Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Sevilen içeriklerden biri olan niyet dilek falıyla geldim ve önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. on beş otuz Ağustos arasına özel şöyle bir niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden her zaman olduğu gibi fincanıma odaklanmanızı, bir niyet almanızı, bir dilek dilemenizi istiyorum. Bu içeriği çok seviyorsunuz. Açıkçası ben de çekmeyi çok seviyorum. E, dilerim ki güzel şeyler duyarsınız ve gönlünüzden geçen şeyler çıkar fincanınızda sevgili oğlaklar. Ve yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye bir de melek mesajı çekeceğim. Bu kartlarımın da enerjisine yüzde yüz güvendiğimi hep söylüyorum. Siz sevgili oğlaklar için ben kartlarımı karıştırdım. Ee, şöyle siz de bir konsantre olun ve içimden gelen kartı yine sizler için çekeyim. Fakat her zaman olduğu gibi fal yorumumdan sonra okuyacağımı da şimdiden söylemek isterim. <clears throat> Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklanıp niyetini alıp dileğini dilediyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili oğlak burçları. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili oğlak burçları. Şimdi fincanınıza gelecek olursam niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değiş, e, yorumlayacağım. Bu konu başlığı üzerine e, değineceğim gördüklerime. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Bakın, gönlünüzü kıran, kalbinizi kıran, sizi küstüren e, birisi varsa hayatınızda, bu özel hayatınızdaki kişi de olabilir, eşiniz, sevgiliniz gibi. Bu bir arkadaşınız da olabilir, ailenizden biri de olabilir. Ve sizin dileğiniz, ya bu kişi benim gönlümü kırdı, bu o, benim kalbimi kırdı ama e, hata yaptığını anlasın ve bir şekilde benden bir özür dilesin gibi bir niyet dilekse gözünüz aydın diyebilirim bu sürede. E, yani on beş otuz Ağustos arasında bu kişi sizden e, özür dileyecek gibi görünüyor. Yani belki ağzıyla özür dilerim ben ettim sen etme demeyecek ama kalbinizi kazanmaya, o, o kırdığı gönlü onarmaya çalışacak gibi duruyor. Artık siz affedersiniz ya da affetmezsiniz bilmiyorum. Orası tabii ki size kalmış ama e, o kişiden böyle bir talep gelecek gibi görünüyor sevgili oğlak burçları. Bu arada bir ambulans geçiyor. E, Allah içindekine yardım etsin inşallah. E, dikkatimi dağıtmamaya çalışıyorum ben. Şöyle devam edeceğim. Bakın şu anda hali hazırda sizin de herkes gibi, hepimiz gibi e, bir sıkıntınız var. Ama güzel olan taraf şu ki bu sıkıntınızı bu süre zarfında Hani bizler deriz ya sıkıntıma ay doğdu. İşte o misal sıkıntınıza ay doğuyor. Ee, yani şu anda içinde bulunduğunuz problem her neyse ve sizin dileğiniz, niyetiniz e, bu problemden kurtulmaksa e, Allah'ın izniyle bu da gerçekleşiyor sevgili Oğlak burçları. Ve bakın bir başarı var burada. Ee, ilgilendiğiniz bir hobiniz vardır, bir spor dalı vardır. Sizin ya da belki evladınız vardır, evladınızın ilgilendiği böyle bir durum vardır. Bir başarı var. Reel anlamda bir başarıdan bahsediyorum. Belki iş hayatınızda bir terfi istiyorsunuz, diliyorsunuz. Bununla ilgili güzel gelişmeler. Ya da dediğim gibi bir sporla ilgileniyorsunuzdur. Bir müsabakanız vardır. Sizin ya da kardeşinizin, çocuğunuzun, sevdiğiniz birinin. Böyle bir başarı var hayatınızda. Belki kendiniz için değil de bir dediğim gibi yakınınız için bir başarı dilediniz. Bu da Allah'ın izniyle gerçekleşiyor. Ve e, o başarı sonrası bir kutlama durumu söz konusu oluyor. Siz sevgili oğlaklar için gözünüz aydın diyebilirim efendim. Ee, ve bakın burada emek veriyorsunuz. Yani artık özel hayatınıza mı emek veriyorsunuz? İş hayatınıza mı emek veriyorsunuz? Bir iş mi kurmaya çalışıyorsunuz? Hobilerinizi mesleğe mi çevirmeye çalışıyorsunuz? Böyle emek verdiğiniz ama gerçek manada, ciddi manada emek verdiğiniz şeyden bahsediyorum. Bu emek verdiğiniz durumla alakalı çok güzel e, sonuçlar alma zamanı olacak gibi duruyor bu süre zarfı sizin için. Yani özel hayatınızda partnerinize mi emek veriyorsunuz? Karşılığını alırsınız. Bir iş mi kurmaya çalışıyorsunuz? Bunun için mi bir mücadele halindesiniz? Güzel dönüşler, güzel gelişmeler yaşarsınız gibi duruyor. Yine niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Ee, o yüzden hemen tabağa geçtim. Ve tabak akarken de her zamanki hatırlatmamı yapacağım. Bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamın elbette ki mümkün olmadığını söyleyeceğim. Bir kez daha <laughs> eski aboneler artık çok sıkıldılarsa da e, aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar ediyorum. O sebeple bilen arkadaşlar lütfen ama lütfen yükselen burçlarını ve hatta ay burçlarını da takip etsinler. Çünkü dediğim gibi bu genel bir fal. Bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yaparım ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Biraz daha aksın istiyorum. O yüzden böyle zorluyorum. Çünkü bu sıkıntı gidiyor. Gitsin istiyorum. Ama şöyle bir göstereyim. Anlayın arkadaşlar, fikir sahibi olsunlar. Ben burada <laughs> akıtmaya devam edeyim ve bir yandan da yorumlamaya çalışayım. Şimdi sevgili oğlaklar bakın. Hane içinde, aile içinde e, Hakikaten e, böyle bir çaba içerisinde olan birisi var. Bir mücadele içerisinde olan birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Bu evliyseniz eşiniz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir. Yani aileden birinin gerçekten mücadele ettiği bir durum var ve mücadelesi zaferle sonuçlanacak. Yani e, bir mahkeme işi mi var? Bir, böyle bir haksızlığa mı uğradı? Onunla mı ilgili mücadele ediyor? E, zaferle sonuçlanır, kazanır, haklı olduğu ortaya çıkar. Ya da işinde e, bir problem, bir pürüz var ve onu mu halletmeye çalışıyor? Halleder ve e, zaferle bu e, durumdan çıkar. Dediğim gibi bakın bu siz de olabilirsiniz ama ailenizden başka biri de olabilir. Böyle bir niyet dilekse, yani e, kendiniz için ya da bir yakınınız için böyle bir dilekte bulunduysanız yine gözünüz aydın diyebilirim sevgili Oğlak burçları. İletişiminiz çok güzel olacak e, bu sürede. Örneğin biriyle bir şey mi konuşmak istiyorsunuz? Biriyle bir şey mi paylaşmak istiyorsunuz? E, ya da iletişimle ilgili bir iş mi yapıyorsunuz? Gerçekten iyi olacak iletişiminiz. Böyle bir konuşmaysa bu, birine bir şey anlatma, belki bir şey paylaşma, belki bir konuda uyarma, böyle bir ciddi bir konuşma yapma, belki bir iş başvurusuna gideceksiniz, böyle bir karşılıklı konuşmanız olacak ve bunun heyecanını yaşıyorsunuz. Hiç heyecanlanmayın, hiç panik yapmayın. İletişiminiz çok güçlü olacak. Kendinizi güzel ifade edeceksiniz ve e, karşı taraf karşı taraftan da güzel algılanacaksınız. Böyle bir şeyse de yine niyetiniz, dileğiniz, gözünüz aydın diyebilirim. Bakın burada ayrıca e, bir imza var. Hatta birkaç imza var. Böyle artık iş onayı olabilir. Yine dediğim gibi bir mahkeme işi olabilir. Bir mal alma, mal satma olabilir. Resmi yerlerde atacağınız bir imza olabilir. Pasaporttur, vizedir vesaire. E, böyle hayırlısıyla da o imza, hatta imzalar atılacak gibi duruyor. Niyetiniz, dileğiniz yine böyle bir şeyse gözünüz aydın diyorum ve dediğim gibi kahve yorumumu sonlandırıyorum. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi zaten genel fallarda çok detaya girmiyorum. Çok net gördüğüm şeyleri yorumluyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi videomuzun başında siz sevgili oğlaklar için bir de e, melek kartı çektim. Bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güveniyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve hatta e, kendi özel hayatımda da çok kullanıyorum. Şimdiye kadar hiç yanılıp şaşırmadım çok şükür ki. O yüzden size de nasıl bir mesaj geldiğini açıkçası ben de merak ediyorum. Kartı açacağım ama açmadan önce kendim için, şu tükenen nefesim için bir ricada bulunmak istiyorum sevgili oğlaklar.
Bu platformda belki de bu tür içerikleri çekenler arasında en çok video çekip yükleyenlerden biriyim ve bunu gerçekten severek yapıyorum. Ee, ama elbette ki motiveye de ihtiyacım var. İşte benim motive kaynağım da sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor bu noktada. Videomu gerçekten beğenip hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız realde de beğenerek beni desteklemenizi istiyorum efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz diyorum ve kartınızı açtım. Evet, kartı geldi. Bence gelebilecek en güzel, en net kartlardan biri. Kendi adıma bir şey sorduğumda şu kart geldiğinde çok mutlu oluyorum. Burada size melekler diyor ki kalbindeki sorunun cevabı evet. Yani neyse kafanızdaki, kalbinizdeki soru. Şu kişi beni seviyor mu? Evet. Araba alabilecek miyim? Evet. Şuraya gidebilecek miyim? <laughs> Evet. İşte başarı var mı? Evet. Aşkta başarı var mı? Evet. Yani her neyse aklınızdan, kalbinizden geçen soru cevabı evet efendim. Dediğim gibi gelebilecek en güzel kart bence, en net kart. Ee, daha ne olsun? Ee, en güzeli bence şu ana kadar çektiğim videolar arasında size geldi diyebilirim sevgili oğlaklar. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. E, dilerim ki e, aklınızdaki soruları e, az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olup beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.